Ağustos zammıyla birlikte net maaş bin yetmiş bir lira seksen sekiz kuruşa, ek ödemede elli üç nokta altmış liraya çıktı. Emeklinin eline artık bin yüz yirmi beş lira kırk sekiz kuruş geçecek. En yüksek Sosyal Sigortalar Kurumu emeklisi aylığı da dört bin sekiz yüz doksan iki lira on dokuz kuruştu. Bu emeklinin eline yüzde dört oranında yani yüz doksan beş virgül altmış sekiz lira ek ödemeyle birlikte sekiz bin seksen yedi lira seksen yedi kuruş geçiyordu. Memur emeklilerinin intibak talebi ise Memur Sen tarafından hükümete iletildi. Talep ile aynı unvanlı kadro ya da görevden emekli olanlar arasında kurum farklılığı kaynaklı emekli maaşı farkının giderilmesi hedefleniyor. Emeklinin net maaşı beş bin üç yüz doksan lira yetmiş kuruşa, ek ödemede iki yüz on beş virgül altmış üç liraya çıktı. Emeklinin hesabına beş bin altı yüz altı lira otuz üç kuruş yansıtılacak. Bu hafta memur emeklilerine de zam farkları yatırılıyor.